Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, şöyle çocuk hastanede yatıyordu diyeyim, onun çiçekleri diyeyim. Çocuk taburcu oldu. Ee, ben de on altısında bizim tırmık rahatsızdı. Tırmığı götürdüm ee, hastaneye. Ondan önce bir sefer daha götürdük tırmığı. Hastaneye getirdiler, sokağa bıraktılar. Devlet hastanesi, hayvan barınağı diyeyim. Orada tedavi gördüydü. Gene rahatsızlandı, götürdüm on altısında. Şimdi mesaj geldi. on dokuzunda vefat etmiş. En eski, en uzun süre baktığım kediydi. Hayvanların en şeyi sessiz olmaları. Ağrım var, sızım var. Niye bakmıyorsun? Niye doktora götürmüyorsun? Niye ağrı kesici vermiyorsun? Diyemiyor. O yüzden hayvanları seviyorum. He, son zaman zaten epeyce rahatsızlandıydı. Yürümeye kalktığında özellikle merdivenlerde falan yürüyemiyordu. Keyifsizdi. Onlara sahip çıkmaya çalışmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar herkesten de Allah razı olsun. Sahip çıkmaya uğraşan herkesten de Allah razı olsun. Yani görmemezlikten gelmemek lazım. Canlar hep aynı. Peki. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.